Nedir bu?
Bu gece bir kutlama yapmayı hak ettik, değil mi? Neden öfkelisin? Sorun nedir?
Sen ne yaptığının farkında mısın? Hı? Dünyada onun gibi bir sürü çocuk var, bunu bilmiyor musun? Alıp onu getirmen şart mı?
Onu bulana kadar ne kadar uğraştığımı bilemezsin. Üstelik tam da istediğin gibi. Bunu inkar edemezsin. Sorun nedir anlamıyorum.
Sorun yüzü, görünüşü. Görünüşü. Yüzü can düşmanımın yüzünün aynısı. Arkey'in ikizi gibi.
Hadi gir yat.
Ne yaptın öyle? Hangi oyuncağı seçtin kendine söyle. Hadi. Baksana benim bir sürü oyuncağım var. Evet bir sürü, bak koca bir oda dolusu. Bak şuna bak. Kaplan. Hır.
Şuna bak. Bak. Benim bir sürü arabam var. Araba hem de uzaktan kumandalı. Bak çok da hızlı. Hmm, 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 hmm. Ya ama bu ondan hem daha büyük hem daha hızlı, biliyor musun? Hem biliyor musun? Yarın bana dünya kadar çikolata getirecekler. Onları yiyeceğim. Evet, çünkü Tamanna teyzem bu eve bir sürü bir sürü para verdi, tamam mı? Ayrıca bana bir sürü de çikolata alacakmış. Sonra da bana oyuncak tren almam için çok para verecekmiş. Hatta gerçek tren bile. Onu bile alabilecekmişim. Çok pahalı bir şey. Bak hem de şöyle gidiyor. Vuu. Hadi atla, tren gidiyor. Bak sonra kalırsın burada.
<laughs> Ama böylesi daha iyi değil mi zaten? Ne güzel işte, Arkey'e çok benziyormuş. Madhu da zaten annesinin kopyası. Böylece ikisine birden eziyet etmek daha zevkli olmaz mı? Biraz düşünsene. Üstelik Arkey'e istediği kadar çok benzesin. Bence onun gibisini arasan bulman mümkün değildi. Onun yüzüne bakıp aldanmana gerek yok. Beyni bile yok, düşünsene. Tam bir umutsuz vaka. Tam anlamıyla bir baş belası. Ne yapacağı belli olmaz. Böyle olduğu için de onu kontrol etmen çok daha kolay olacak. Hem senin istediğin de buydu, öyle değil mi? Söyle.
Hem de bana dedi ki yakında çok büyük bir sürpriz olacakmış. Sen ne kazandın?
Abhay, öfkeni bir kenara bırak. Bence bu anın tadını çıkar. Çünkü yakında evde çok ilginç bir oyun başlayacak. Bekle ve gör.